Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda sizinle kitap çeşitleri hakkında konuşacağız. Önce hikaye kitaplarından başlayalım. Sizlerin en çok aşina olduklarınız. Bir hikaye kitabında sizin yaşınızdaki çocukların anlayabileceği bir takım küçük dersler içeren öyküler yer alır. Hikaye kitaplarında burada olduğu gibi az yazılar ve çokça büyük güzel resimler bulunur. Bir de çocuk romanları var. Bunlar sizden biraz daha büyük ablaların ve abilerin okuyabileceği küçük öyküler içerir. İçerisinde hikaye kitaplarından farklı olarak daha az resim ve daha çok yazı bulunur. Büyüklerin de okuduğu kitaplar var. Büyüklerin romanları da çocuklarınkinden biraz daha kalın, hatta bazıları çok daha kalın olabilir. İçlerinde resim çoğunlukla olmaz. Çok fazla ve küçük yazılar bulunur. Sizlerin de evinizde eminim anne babalarınızın ve büyüklerinizin okuduğu romanlar vardır. Bunların dışında bir de şiir kitapları var. Sizler belki henüz tanışmadınız ama büyüdükçe bunlarla da tanışacaksınız. Şiir kitaplarının içinde sadece şiirler yer alır. Şiirler uzun ya da kısa olabilir. Ansiklopediler. Ansiklopediler belki artık çoğumuzun kitaplığında yer almıyor olabilir. Ama benim ve muhtemelen anne babalarınızın çocukluğunda da hepsinin ansiklopedisi vardı. Eskiden internet bu kadar yaygın olmadığı için bizler bütün bilgilere bu ansiklopedilerden ulaşırdık. Bunlar benim çocukken kullandığım ilk ansiklopedilerim. Bunlar dışında bir de bazı şeyleri nasıl yapıldığını öğrenebileceğimiz yönlendirici kitaplar vardır. Mesela bu bir drama kitabı. Bunlar satranç kitapları. Bu kitapları okuyarak satrancın nasıl oynanacağını öğrenebiliriz. Bu bir piyano çalma kitabı. Bir de dergiler var.
Dergiler de genellikle aylık basılırlar. İçlerinde konuyla ilgili bir sürü etkinlik, resim, yazı yer alabilir. Sizlerin de meraklı minik dergileriniz var değil mi? Bunlar tıpkı onlar gibi. Burada başka bir de test kitaplarımız var. Sizler henüz onlarla tanışmadınız ama ilerleyen yıllarda konularla ilgili soru çözebileceğiniz, konu anlatımlarının yer aldığı test kitaplarınız olacak. Evet, benim elimin altındaki kitap çeşitleri böyle. Şimdi sizler de evinizdeki kitapları bir göz atıp onları sınıflandırmak ister misiniz?